Rummenigge, Muhammed Salah, Rummenigge. Ananı avradını ya. Oğlum kalede Gabriel Jesus mu vardı şimdi? Kaleye Gabriel koyarsan cenazene Van Nistelrooy gelir. Hocam bugün hem Mbappe hem Rummenigge hem Cantona oynuyor. Cantona'yı OS'ye dene dediler.
Falan filan deme yani orada.
Rakibin kadrosu güzel. Oha, gitmiş bu şeylerden Brezilya moduna girip Zico mu almış bu? Oğlum adam Zico almış. Zico sol GF'deki Zico. Brezilya modunda alınıyor diye biliyorum.
Icardi bilmiyorum diyor.
OS Cantona Brezilya Zico'suna karşı. Cantona'dan Rummenigge'ye. Rummenigge, Muhammed Salah. Rummenigge yandı. Buralar abi yandı yandı yandı. Bu bulduk kendimize. Durmak yok, yola devam. Rehavete kapılmak yok. Ciddi oynuyorum. Oyuna odaklanıyorum. Herkes emniyet kemerlerini bağlasın. Yayını beğenin, videoyu beğenin, bir şeyler olsun. Video çıkaracağım. Kırmızı. Ben olsam kırmızı verirdim.
Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop?
Şimdi baba Eric Cantona. Patrik bir yerden Cantona. Aha bende. Şuraya gelir. Oy, Foden'a geldim deste. Tamam Baresi. Şöyle Foden'un önüne doğru hata geldi. Oy, Ronaldo 85 Ronaldo. Yanıyor yanıyor. Yasin kese bereket. Şimdi reisim Rummenigge, Mbappe, Vieira, Mbappe'den Rummenigge'ye. Rummenigge, Saliba. Hocam Foden, Phil Foden. Şurada gördü Rummenigge'yi. Rummenigge. Özlemişiz men. Kırmızı verebilirsin hocam. Her pozisyonu faul istiyorum. Her pozisyonu kırmızı istiyorum. Böyle de ahlaklı bir insanım. 85 Ronaldo'ya bak. <laughs> Tamam, nazar ettim, nazar ettim. Bir şey yok. Oo, geçer mi? Geçmezmiş, teşekkür ederim. Sadece hayaldi biz ikisi. Oy! Peter Cech, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sadece izle. Şimdi baba Hernandez, Salah. Şöyle gördü Rummenigge'ye. Hocam Rummenigge'den bir zeybek hareketi. Şöyle gördü Salah. Aha şurada, şurada gerindekini oyna. Yukarıdakini oyna. Oyna birine oyna, oyna. Al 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 al. Çıkma çıkma. Hiç sevmem çıkmasını. Şurada gördük mü? Uf. Salah oraya kadar gelmiş be. Aferin lan Salah. Lan 5 kişi getirdik. Birinize dokunun ha. Lan dokun. <laughs> Şike var. Oğlum bu ne? Dokunmadılar. Gördünüz mü?
Ağlama hadi oyna.
Evet. Evet. Tam olarak. Tam olarak. Abi. <laughs> Tamam. Bak bak rahatça geçiyor.
Hayretler içindeyim şu an.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
Şöyle hocam Mbappe'ye doğru. Aşağı oynamak zorundayım. Aldım Luke Shaw'la. Hocam çok kalabalığım. Çok kalabalığım. Foden bıraktı Mbappe'ye. Kylian Mbappe. Mbappe.
Hayda.
Bütün 11'im şike yapıyor. Buna rağmen ben bu maçı yeneceğim. Rahat olun. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Uf, Mbappe oynamasaydım keşke. Neyse, güzel bir şey olmadı. Şöyle hocam Foden'a. Hocam.
O nasıl ayak koymadı?
Foden'dan bu listeye katıldı. Peki. Takımda inandığım bir tane adam yok lan. Bir Rummenigge var lan. Şöyle hocam Vieira Muhammed Salah'a. Muhammed Salah. Rummenigge'yi gördü Eric Cantona'ya. Cantona Rummenigge. Aferin Rummenigge. Harikasın bebişim. Bir Rummenigge gibi bir ben lan. Bu nedir be? Kimsemiz yok. Yalnızız. Yalnızız.
Ben yalnızız. Yalnızım dediğim zaman çok şey ifade ettim de çok anlamadılar.
Çift forveti çekmiş bak utanmadan bile. Tamam. Hocam Baresi, Eric Cantona bıraktı Mbappe'ye, Foden'a. Foden'a Mbappe'ye. Mbappe'den tekrar Foden'a. Bak Mbappe'yi unuttu bu. Mbappe'yi unutmayacaksın. Unutulmaz. Herkesi ileri götürüyorsun ya. Unutamazsın onu ya. Söylüyoruz bunu sana. Gel buraya gel. Gel. Oğlum. Bak bak Baresi oğlum var ya. <laughs> Bak şimdi Baresi hala satmaya çalışıyor. Sattırmayacağım, sattırmayacağım. Tamam döndük, rahat olun. Bizde gel. Sesim yükselmezse oyunum da yükselmiyor. Farkında mısınız? Yani o bağırmayla gelen motivasyondan dolayı maç kazanıyorum. Değişik bir şey.
Bağırta çağırta.
Şşş, hayır hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey. Bak yukarı oynayacağım sakince. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Geldi Salah. Ben var orada çalım attım desem kim inanır bana? Şurada 1000 tane adamsınız, kim inanır işte.
Ben.
Arda be. Arda geldi, ben inanırım dedi. Ay. Biraz daha serbest. Ananı avradını be. Aferin. Aha Eric Cantona. Eric Cantona. Eric Cantona. İyi misin kötü müsün çözemedim seni. Oyuncu değişikliği. Bastoni mi? What the fuck are you doing lan? Ha, çift ileri aldığı için Bastoni ileri geldi. Sadece inandım. Bastoni ileride olduğunu düşündüm bir an. Tamam, bir şey yok. Eric Cantona aldı topu. Eric Cantona yukarı oynadı Muhammed Salah'a. O da. <laughs> O da sattı. Şerefsiz Salah. O neydi öyle? Bir daha dene aynısını.
Eric Cantona. 4 oldu. Bu. Nice nice. Come on. Van Nistelrooy dedi Tolga. Bir de Haaland'ı çekelim. Bunun arkasına 103 Cruyff oynayalım, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Bu burada oynasın. Buraya da kardeşim gelsin. Devam devam. Haydi aldık gazımızı. İyiyiz iyi. Şşş, Gabriel Magalhaes mi? Hocam Neymar. Geliyorum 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 Neymar'la. Hocam kalabalığız. Biz kalabalığız. Biz kötüyüz. Aynen. Geldim. Uf. Ay, çalım artı Trivela ya. Quaresma gibi geldim. Quaresma gibi. Bir saniye lan. Bunun kalede Gabriel Jesus mu vardı şimdi? Kaleye niye Gabriel Jesus koydu bu? 4 yedikten sonra fantazi kadro mu yaptın biz oğlum? Mal mısın? Ha sonra benim kalede oyuncu vardı mı diyecek. Yavşağa bak. Karaktersizi gördünüz mü?
Şerefsiz ne yapmış? Oyuncu mu koymuş?
Kaleye Gabriel Jesus koymuş. Sonra benim kalemde Gabriel Jesus vardı. Bak gördün mü? Bak bak olaya bak. Ahlaksız lan. Kaleye Gabriel koyarsan cenazene Van Nistelrooy gelir.
Hem vuruyorsun hem de Fatiha'sını okuyorsun Abdülhey.
Sonra aman ben ceza sahası sanıyordum. Şöyle böyle. Dördüncü gol mi aklına geldi lan? Bu da yeni çıkmış. İyiymiş ha. İyiymiş vallahi iyiymiş. Oynayak oynayak sapladıktan sonra kaleye oyuncu koy. Bak ceza sahası deniyor bak.
Vay ibine vay.
Al ceza sahası. Yarısı normal maç, yarısı ceza sahası. <laughs> Oradan frikik deneyeyim mi? Ceza sahası dışından geleyim abi. İki tane attık ya oğlum. Kim kullansın? Beckham.
Abi kaleciyle kullansana.
Bunda ölü yaprak var mıydı Beckham'da? Bunda.
Yok. Yok.
Yok.
Yok mu?
Beckham'ın hiçbir kartında öyle yaprak yok.
O zaman sağ ön direkten girdi.
Daha kötü o. Ha doğru lan şey var.
Oho.
Anca kalede oyuncu. <laughs>
Lan sinirlendiriyorlar beni ya.
Sinan Engin deminden beri çok gergin ya.
Şu geriden Vieira gelsin ya, böyle olmaz. Al. 8 olmasın abi. <laughs> Defol git lan. Ahlaksız ya. Terbiyesiz. Maçı biz oynuyoruz oynuyoruz da 4. golden sonra kaleciyi koy. Kaleye oyuncu koy. Bu ne lan? Sonra ben ekran kaydı alıyor. Ondan sonra ben bak kalecim kalede kale oyuncu vardı. Şöyle böyle. Yapmayın oğlum böyle. Yeniyorsanız da aklınıza, yeniliyorsanız da. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.